Yazının icadından önceki dönem, insanlık tarihinin bilinen en büyük zaman dilimini kapsar ve tarih öncesi çağlar olarak adlandırılır. Bu dönem, insanların yazılı belgeler kullanmadığı ve bilgiyi sözlü veya sembolik yollarla ilettikleri bir zaman dilimidir. Tarih öncesi dönem boyunca insanlar arasındaki bilgi ve kültür, sözlü olarak aktarılan hikayeler, şarkılar, ritüeller ve diğer sembolik ifadeler yoluyla paylaşılmıştır. Bazı kültürler, özellikle de Mısır ve Mezopotamya'daki uygarlıklar, sembolik yazı sistemleri kullanmışlardır. Ancak bunlar genellikle sınırlı bir kesim tarafından biliniyordu ve geniş bir kitleye yaygın olarak kullanılamamıştı. Yazının icadı insanlık tarihinde bir dönüm noktasıdır. Toplumların siyasi, ekonomik ve kültürel gelişmelerinde önemli bir etkiye sahip olmuştur. Yazı, bilginin kaydedilmesi, aktarılması ve paylaşılmasını sağlayarak daha büyük, daha karmaşık toplumların gelişmesine yardımcı olmuştur. Dünyanın birçok yerinde yazı öncesi döneme ait izlere rastlamak mümkündür. Bizler de şu an İsveç'in Uppsala şehrinden sizlere sesleniyoruz. Ve sizler için İskandinav Tunç Çağı ve kaya oymalarına ilişkin bir video içeriği hazırlamaya çalıştık. Bakalım geçmişin izleri günümüz penceresinden nasıl görünüyor? İskandinav yazı öncesi dönem, M.Ö. 2000 yılından M.Ö. 8. yüzyıla kadar uzanan bir zaman dilimini kapsamaktadır. Bu dönem boyunca İskandinav bölgesi, günümüzde Danimarka, Norveç, İsveç, İzlanda ve Finlandiya'nın bazı bölgelerini içermektedir. İskandinav yazı öncesi dönemde bölge genellikle göçebe kültürler tarafından yönetiliyordu. İnsanlar avcılık, balıkçılık, tarım ve hayvancılık gibi faaliyetlerle geçimlerini sağlıyorlardı. Dini inançlar doğayla bağlantılıydı. Tanrılar, doğal güçler ve kahramanlar sözlü gelenekler ve şarkılar yoluyla anlatılırdı. İskandinav yazı öncesi dönemin sonlarına doğru bölgedeki sosyal ve kültürel yapılar değişmeye başladı. Ticaret yolları ve deniz yolları İskandinav bölgesinin etrafındaki diğer kültürlerle teması arttırdı. Bu dönemdeki en önemli gelişmelerden biri M.Ö. 8. yüzyılda Runik alfabesinin kullanımıdır. Runik alfabesi taşlara, kemiklere, ağaç kabuklarına ve diğer malzemelere kazınarak kullanılıyordu. Bu alfabe İskandinavların iletişimini kolaylaştırdı ve kültürel gelişmelerini hızlandırdı.
İskandinav yazı öncesi dönemi aynı zamanda Viking çağı olarak da bilinir. Bu dönemde İskandinavlar denizcilik teknolojisi ve becerilerinde büyük bir gelişme kat ettiler ve Avrupa'nın diğer bölgelerine saldırarak fetihler gerçekleştirdiler. Bu süreçte İskandinavların sosyal, kültürel ve dini hayatlarında da önemli değişimler yaşandı. İskandinav mitolojisi Viking çağı boyunca gelişti ve runik alfabede geliştirilerek daha yaygın bir kullanıma kavuştu. Bronz 9'a 10 bakır ve 1'e 10 kalaydan oluşur ve taşa göre daha sert ve dayanıklıdır. Metalin daha da önemli bir özelliği dövülebilir olması ve hemen hemen her şekle dökülebilmesidir. Yeni metalden etkili aletler ve silahlar yapıldı. Ancak bronz pahalı ve nadirdi. Bu da bronz nesnelerin aynı zamanda statü sembolü olarak işlev gördüğü anlamına geliyordu. Bütün bunlar bronz eşyaların değerli ticari mallar olarak görülmesine yol açtı. İskandinav petroglifleri, İsveç ve Norveç'in antik yerleşim yerlerinde bulunan tarihi kaya oymalarıdır. Bunlar Neolitik ve Bronz çağında yapılmış ve bugüne kadar korunmuştur. Kaya oymaları insanların tanrılarına, doğal güçlere veya diğer insanlara saygı göstermek veya anlatmak amacıyla yapılmışlardır. Genellikle açık alanlarda bulunurlar ve çeşitli şekillerde işlenmişlerdir. Bunlar arasında insan figürleri, hayvan figürleri, geometrik şekiller ve yazıtlar bulunabilir. Bazı kaya oymaları insanların doğal ortamını yansıtmak amacıyla yapılmıştır. Ancak çoğu mitolojik ve tarihi konuları işler. Tunç Çağı boyunca İskandinav coğrafyasında önemli kültürel, sosyal ve ekonomik değişimler yaşanmıştır. Kaya oymaları ise İskandinavya'nın prehistorik döneminden bu yana kullanılan bir sanat biçimidir ve İskandinav Tunç Çağı'nda da sıklıkla kullanılmıştır. İskandinav Tunç Çağı boyunca bronz ve demir kullanımı arttı ve bu da sanat ve el sanatları üretiminde yeni fırsatlar yarattı. Özellikle bronz aletlerin kullanımı, madeni işleme tekniklerindeki gelişmeler ve ticaretin artması İskandinav sanatında büyük bir çeşitlilik ve zenginlik sağladı. Kaya oymaları da İskandinav Tunç Çağı boyunca oldukça yaygın bir sanat formuydu. Bu oymaların çoğu kaya yüzeylerine kazınarak oluşturuldu ve bu nedenle dayanıklı ve uzun ömürlü eserler olarak kaldı. Bu oymaların çoğu mitolojik ve dini figürlerin yanı sıra hayvanlar, bitkiler ve geometrik şekiller gibi doğal motifleri içeriyordu.
Kaya oymalarının özellikleri bölgesel farklılıklar göstermektedir. Örneğin İsveç'teki kaya oymaları genellikle mitolojik figürleri içerirken Norveç'teki kaya oymaları daha çok hayvan motifleriyle süslenmiştir. Bu farklılıklar İskandinav kültüründe bölgesel farklılıkların var olduğunu ve kaya oymalarının yalnızca estetik amaçlarla değil, aynı zamanda kültürel bir ifade için de kullanıldığını gösterir. Kaya oymaları genellikle kıyı şeridinin olduğu yerlerde ve nadiren de olsa avlanma ve balıkçılığın bol olduğu akan sularda bulunur. İsveç'te 10.000'den fazla yerde kaya oymaları olduğu bilinmektedir. Norveç'te birkaç bin ve Danimarka'da birkaç yüz kadar olduğu tespit edilmiştir. En eskileri taş devri avcıları tarafından yapılmıştır ve zanaat daha sonra çiftçiler tarafından devralınmıştır. Zengin buluntu alanları Ångermanland'daki Nämforsen ve Bohuslän'daki Tanum'dur. İsveç'in kuzeyinde ağırlıklı olarak geyik, ren geyiği, köpek ve balık oymaları bulunurken, güneyde çoğunlukla gemiler, olta takımları, geometrik figürler ve insanlar bulunur. Kaya oymaları, tarihi ve kültürel değerleri nedeniyle önemlidir ve turizm amaçlı olarak sıkça ziyaret edilirler. Ayrıca arkeolojik araştırmalar için de değerlidir. Çünkü antik insanların yaşam tarzları ve inançları hakkında bilgiler sağlarlar. Ancak İskandinav kaya oymalarının korunmasına ve muhafazasına gerektiği kadar özen gösterilememiştir ve zamanla zarar görmüşlerdir. Bu nedenle bugün bazı kaya oymalarının restore edilmesi ve korunması gerekmektedir.